Video çekmek istemiyordum ama maalesef ki bunu yapmak zorundayım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, Laz'ın sigara tünelini tanıttığı videodayım. Da, sa, sa, dakika on altı kırk beşten başlatıyorum videoyu.
Yol burada bitiyor, devam ediyor.
Sesi, sesi kapattım. E, telif yemeyelim. Burada Alperen e, mağarayı gösterdiği anda gördüğünüz üzere Alperen'in uçtuğunu görüyoruz arkadaşlar. Ben e, buradan e, kınıyorum ve Alperen'in net bir şekilde ceza almasını istiyorum. Sait e, aslında Sait'e de yani e, köle yaptığı için kesinlikle kızgınım ama bu olay gördüğünüz gibi, hatta arkadaşlar şöyle yapalım. Hemen e, azala azala oynatma hızını sıfır yirmi beşte izleyeceğiz arkadaşlar. Geliyor Laz, geliyor. on saniye ilerlettim. Laz arkasını döndü. Bir dakika, burası değil. Aynen. Zor Zortin geçti Trayze. Şu anda Fener'i gördüğünü söylüyordu burada. Ve arkadaşlar burada Alperen'i görüyor. Alperen de zaten gördüğünüz üzere arkadaşlar normal bir kazı yapmıyor. Yani kazma ifadesi yok. Gördüğünüz üzere. Ve tam olarak burada durduruyorum. Gördüğünüz gibi yürüdü. Hatta devam ediyor. Devam ediyor. Yürümeye de devam edince video devam ediyor. on, on altı kırk beşten on altı elli beşe kadar izlerseniz bunu da görürsünüz arkadaşlar. Ben burada videoyu kapatıyorum. Lütfen burada like'larınızla destek verin. Lütfen ve e, yakın zamanda başlayacak olan Minecraft bir yirmi Survival'a desteklerinizi gösterin arkadaşlar. Görüşürüz. Bay bay.